Parti, purti, maç, muç bizi mahvettiler, perişan ettiler. Sevdiğinle berabersin unutma bak. Kim neyi çok severse onu çok zikreder. Biz Efendimiz Aleyhisselam'ı ne kadar seviyorsak o kadar zikrederiz bir araya geldiğimiz zaman arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam'ı ne kadar seviyorsak o kadar zikrederiz. Rabbimizi ne kadar seviyorsak o kadar zikrederiz. Yarın ahirette topçularla beraber oluyorsan onları sev. Sanatçılarla beraber olmak istiyorsan onları sev. Dünyacılarla beraber olmak istiyorsan, ama Meşayih Kiram Kaddesallahu Esraram Hazarati ile beraber olmak istiyorsan, Efendimiz Aleyhisselam'la beraber olmak istiyorsan, ebedi Cenab-ı Hakk'ın rızayı şerifiyle, cemali şerifiyle beraber olmak istiyorsan onları sev. Ya Rabbi, sureta da olsan, hakikate çıkaramasak da seni, Habibini, dostlarını seviyoruz ya Rabbi. Ayırma bizi kendinden ya Rabbi. Ayırma bizi Habibinden ya Rabbi. Ayırma bizi dostlarından ya Rabbi. Ayırma bizi birbirimizden ya Rabbi. Bizi birbirimize bağışla, cümlemizi Habibin sallallahu aleyhi ve selleme bağışla. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina ve nebine Muhammed.